Yarın Aralık ayı enflasyonu açıklanacak ve dolayısıyla asgari ücret ne kadar olacak diye konuşuyoruz. Sendikalar tespit komisyonuna dönecekler mi? İşçilerin kaderini belirleyecek bu karar. Dün akşam sıcak haber olarak anlatmıştım size. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk-İş Başkanı Ergün Atalay'ı masaya geri döndürebilmek için yeni bir teklif sunmuştu. Komisyonun 5 işçi, 5 işveren ve bir hükümet temsilcisinden oluşmasını önermişti. Türk-İş bugün işte o teklifi değerlendirmek için, yani tespit komisyonuna katılıp katılmama konusunu görüşmek için bir toplantı yaptı. Ama o zirveden net bir sonuç çıkmadı. Hükümetin yazılı teklifini bekleme kararı almışlar. Ama bu arada Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay'dan çok acayip açıklamalar geldi. Bu ücretle bir ayı tamamlamayı bırakın, bir haftayı tamamlayamazsınız. Böyle büyük bir mağduriyet var asgari ücrette dedi. Hükümet temsilcisi olsa da olmasa da hiçbir şeyin değişeceğini zannetmiyorum diye konuştu ama kapıyı da biraz açık bıraktı açıkçası. Asgari ücretliyi sahipsiz bırakmak gibi bir lüksümüz yok diye konuştu. Bugün tam da hashtag'imiz de bu haberden hareketle anlaşacaklar mı?
2 aydır biz bu katılacağım mı katılmayacağım mı bunu tartışıyoruz. Biz asgari ücretli sahipsiz bırakmak gibi bir lüksümüz yok.
Doğrudan 7 milyon çalışanı, dolaylı olarak da tüm Türkiye'yi ilgilendiren kritik süreç tartışmaların gölgesinde. Çalışan kesimin pazarlık masasına dönüp dönmeyeceği merak konusu.
24.12.2024'te bir karar aldık. Dedik ki biz bir daha bu yapıyla asgari ücrette katılmayacağız. Bu ücretle bir ayı tamamlamak bırak bir haftayı tamamlayamazsın. Böyle bir büyük bir mağduriyet var.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu sosyal diyaloğun en önemli mekanizmalarından bir tanesi. Biz masada tüm tarafları görmek istiyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na ilişkin resmi olarak tüm taraflara, işveren ve işçi konfederasyonlarımıza resmi yazımızı göndereceğiz yakın zamanda.
Ankara, pazartesiyi salıya bağlayan gece kritik görüşmeye ev sahipliği yaptı. Kabine toplantısı sonrası konfederasyona masaya dönün mesajı gönderen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk-İş Genel Başkanı Ergün Atalay'la bir araya geldi. Yapısı eleştirilen tespit komisyonunun 5 işveren, 5 işçi ve hükümetin belirleyeceği bir temsilciden oluşmasına dair öneriyi anlattı.
Hiç onların mesele değil. Burada asgari ücretten geçinilemiyor. Hükümet temsilcisi olsa da, o da olsa da, bu da olsa da hiçbir şey değişeceğini zannetmiyorum.
Konfederasyonun Başkanlar Kurulu Tespit Komisyonu'na katılıp katılmama konusunu görüşmek için toplandı. Zirveden net bir sonuç çıkmadı. Hükümetin yazılı teklifini bekleme kararı alındı.
Ben aynı noktadayım. Evvela bir yazıyı yazsınlar. Yazdıktan sonra beraber bir daha konuşacağız. Yazı, belge gelmeden İşte bu konunun konuşmanın bir anlamı yok.
Bakan Işıkhan, Türk İş'in görüşmelere katılmasından umutlu. Kabine toplantısı sonrası gazetecilere yaptığı açıklamada zam pazarlığının yakında başlayacağını aktardı.
İnşallah yakın zamanda başlatacağız asgari ücret görüşmelerini. Tabii biliyorsunuz asgari ücreti hükümet olarak biz değil, Asgari Ücret Tespit Komisyonumuz belirliyor. Komisyon inşallah yakın zamanda toplanacak, çalışmalara başlayacak.
Ancak Türk İş'in talebi sadece komisyon yapısında değişiklik değil, zam oranının belirlenmesinde göz önüne alınmasını istedikleri kriterler de var.
Esas ilkeleri, kriterleri belirlemek gerekiyor. Gıda ne oldu bir senede? Eğitim ne oldu? Ulaşım ne oldu? Bunlar yüze kaç zam geldi? Geçen senede ne kaybımız var? Esas tartışılmak istediğimiz konu bizim buydu.